Yılmaz ne yapacak sence?
Sen olsan ne yapardın? Kendi evladını, öz çocuğunu bile bile bir başkasının elinde bırakır mıydın? Ne pahasına olursa olsun oğlunu geri almak için elinden gelen her şeyi yapar.
Demir de vermemek için yapar.
Seni sevmekten de, seni başımın üstünde taşımaktan da bıktım artık. Git. Ölümsüz aşkın Yılmaz'a git, tamam mı?
Gerekirse cesedini çiğnerim. Yine de oğlumu alırım. Oğlumu ver bana.